İddiaların sahibi iki eski ANAP'lı. Buna göre Özal suikastından sonra üst düzey bir ANAP'lı sorgulandı ve 2 gün yurt dışına çıkamadı. Bir ANAP'lı ise olaydan önceki kuşkulu hareketleri sebebiyle mercek altına alındı. Dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın 18 Haziran 1988 tarihinde Ankara'da Atatürk Spor Salonu'nda yapılan Anavatan Partisi Kongresi'nde uğradığı suikast hakkında bugüne kadar pek çok senaryo yazıldı. Bu senaryolarda suikastla doğrudan ya da dolaylı bağlantı içinde oldukları ileri sürülen birçok isim ortaya atıldı. Üzerinden 18 yıl geçmesine rağmen hala aydınlanmamış pek çok boyutu olduğu düşünülen Özal suikastindeki tartışmalar özellikle birkaç noktada odaklanıyor. Bunlardan birincisi o gün kongre salonunda güvenliğin gevşetilmesini kimin ya da kimlerin sağladığı. Çünkü başbakanın katılıp salonu turlayacağı ve kürsüye çıkıp konuşma yapacağı bir kongreye hiç uymayacak şekilde lahmacun ve su satan kişiler bile o gün salona girebildi. İkinci nokta, Özal'a ateş eden Kartal Demirağ'ın silahı salonuna nasıl soktuğu. O gün kongrede divan başkanlığı yapan Metin Emiroğlu ve dönemin ANAP milletvekili Faik Tarımcıoğlu'nun işaret ettiği gibi Özal'ın konuşması sürerken içeriye 3 kişinin taşıdığı 3 gözlü olağan dışı büyüklükte bir çelenk giriyor. Çelenk tam da gazetecilerin olduğu ve Kartal Demirağ'ın Özal'a ateş ettiği bölgeye yakın bir noktaya bırakılıyor. Ve Demirağ'ın Özal'a ateş etmesi bu olaydan 1-2 dakika sonra gerçekleşiyor. Suikast tartışmalarındaki bir diğer önemli nokta, o gün kongre salonunda bulunan ANAP milletvekillerinin salonda Kartal Demirağ dışında ikinci, üçüncü kişileri gördüklerini belirtmiş olmaları. Örneğin Faik Tarımcıoğlu suikasttan hemen sonra elindeki makineli tüfeği elbisenin içine saklayarak kaçan bir kişiden bahsediyor. Vehbi Dinçerler birinin elindeki büyük silah, diğerinin elindeki tabanca olan iki kişiyi gördüğünü, ikinci kişinin sarı tişörtlü olduğunu belirtiyor. Kartal Demirağ mavi tişörtlü olduğuna göre bu ya Tarımcıoğlu'nun söz ettiği ikinci kişi ya da başka bir şahıs. İşte bu gibi boyutlarıyla hala tartışılan Turgut Özal suikastı hakkında dönemin etkin iki ANAP'lısı Aksiyon dergisine çok çarpıcı iki ayrı açıklama yaptı. Bunlardan biri Özal'ın 1983'te iktidara geldiğinde Milli Savunma Bakanı yaptığı ve 4 yıl boyunca bu görevde kalan Ankara Milletvekili Zeki Yavuztürk, diğeri Turgut Özal suikastinden hemen sonra Başbakanlık koltuğuna çağırıp bana kim ateş etti sorusunu yönelttiği sıkıyönetim eski askeri savcısı ve dönemin ANAP Ankara Milletvekili Faik Tarımcıoğlu. Özal'a suikast olayı yaşandığında Yavuztürk Milli Savunma Bakanlığı görevinden ayrılmış, NATO Asamblesi Türk Grubu Başkanlığı görevini üstlenmişti. Grupta 7'si ANAP'lı olmak üzere 13 milletvekili vardı. Bu grubun özelliği sık sık yurtdışı programlara gitmesi. O yüzden özellikle gezme meraklısı milletvekillerinin çok rağbet ettiği bir grup. İşte bu grubun o tarihteki başkanı olan Zeki Yavuztürk, grup üyesi bir ANAP'lının Özal suikastından sonra sorgulandığını Aksiyon'a şöyle açıkladı.
Birçok toplantı oluyor. Sağa sola gidiyor. Arkadaşlardan biri illa söyle beni de davet etsinler dedi. Ben de orada çok etkiliydim. Söyledim. Böyle böyle bu arkadaş da gelmek istiyor. Bir davet gönderin o da gelsin. Davet olunca meclisten harcırah almayacak falan. Davet yazıldı. Bu gelmedi gününde. 2 gün sonra geldi. Hayrola dedim. Ya Özal suikastında ifade vermek zorunda kaldım dedi. Ne ifadesi ya dedim. Senden mi şüphelendiler? Yok ama bu işi bulacağımı tahmin ettiler dedi. Zeki Yavuztürk bu ANAP'lının ismini vermekten kaçınırken o tarihte ANAP'tan NATO Asamblesi Türk grubunda görev yapan Başkan Yavuztürk dışındaki 7 kişi şöyleydi. İstanbul Milletvekili Doğancan Akyürek, Tekirdağ Milletvekili Ahmet Karaevli, İstanbul Milletvekili Cavit Kavak, Bursa Milletvekili Fahir Sabuniş, Çankırı Milletvekili İlker Tuncay, Denizli Milletvekili İsmail Şengül, Ankara Milletvekili Göksel Kalaycıoğlu. Peki Özal suikastından sonra sorgulandığı için 2 gün yurt dışına çıkamayan ANAP'lı milletvekili bu 7 kişiden hangisiydi? Bu sorunun cevabına geçmeden önce Faik Tarımcıoğlu'nun açıklamalarına da bakmak gerekiyor. Tarımcıoğlu suikasttan sonra Kartal Demirağ henüz yerde yuvarlanırken elindeki makineli tüfeği gizleyip kaçan ikinci kişiyi kovalarken yaşadıklarını şöyle anlatıyor. Tribünden atlayıp arkasından koştum. Ayaklarım rahatsız olduğu için fazla koşamadım. Ama o kalabalığın arkasından yazlık elbiseli o adam merdivenlerden kayboldu. Müthiş bir kalabalıktı. Herkes oraya hücum etmiş kaçıyordu. O kalabalık çekildi. Merdivenlerin başına ankesörlü bir telefondan bir milletvekilinin ismini vermeyeyim birilerinin telefon ettiğini gördüm. O zaman Milliyet Gazetesi'nden Kemal Balcı merdivenlerden aşağı indiğimi görünce abi ya bu niye telefon ediyor dedi. Ya belki eşine kongrede ben yara almadım bana bir şey olmadı demiştir cevabını verdim. Ve tekrar salona dönüp tribündeki yerimi aldım. O arada Özal ayağa kalktı. Ölmediğini anladık. Allah'ın verdiği canı ancak Allah alabilir diyen o nefis ve dramatik konuşmayı yaptı. Olağan olmayan bir zamanlama içinde ankesörlü telefonla telaşlı bir şekilde o görüşme yapan milletvekilinin aynı zamanda bir parti yetkilisi olduğunu vurgulayan Tarımcıoğlu, bu kuşkusunu yıllar sonra Özal soruşturmasını yapan çok üst düzeydeki bir güvenlik yetkilisine aktarmış. Söz konusu yetkili Tarımcıoğlu'na bu kuşkularını pekiştiren bir cevap vermiş. Tarımcıoğlu bir adım daha ileri giderek o gün bu ANAP'lı yetkilinin salonda güvenliği gevşetilmesi için dönemin İçişleri Bakanı Mustafa Kalemli'ye hakaret edercesine çıkıştığını öne sürüyor. Tarımcıoğlu'nun çarpıcı bir iddiası daha var. O gün ANAP'lı bir il başkanı kongrede olaylar olacağı haberini almıştık dediğini öne sürüyor. Üstelik bu il başkanı suikastın hemen ardından ankesörlü telefonda o sır görüşme yapan ve İçişleri Bakanı Mustafa Kalemli'ye çıkışan üst düzey ANAP'lıya yakın bir kişiymiş.
Zeki Yavuztürk ve Faik Tarımcıoğlu'nun bu açıklamalarından sonra ortaya şu soru çıkıyor. Acaba suikasttan sonra sorgulanan milletvekili ve o ankesörlü telefon konuşması yapan aynı kişi mi? Aksiyon'un yaptığı araştırma Zeki Yavuztürk'ün sözünü ettiği ANAP'lının İlker Tuncay olduğunu ortaya çıkardı. Tuncay o tarihte Anavatan Partisi'nde basın ve propagandadan sorumlu genel başkan yardımcısıydı. Dolayısıyla kongrenin düzenlenmesinde Genel Sekreter Mustafa Taşar ile birlikte en yetkili iki kişiden biriydi. Aksiyon'a açıklamalar yapan İlker Tuncay, NATO toplantısına 2 gün gecikmeli giden kişi benim. Ama ankesörlü telefonda konuşan ve İçişleri Bakanı Mustafa Kalemli'ye çıkışan ben değilim dedi. Biyografisinde 1945 Çankırı doğumlu olduğu, Kara Harp Okulu'nu bitirdiği, emekli asker ve pilot olduğu bilgileri yer alan İlker Tuncay, ilk olarak 1983'te milletvekili seçilmiş. Milletvekili öncesinde Başbakanlık Plan ve Prensipler Daire Başkanlığı'nda müdür olarak görev yapmış. İlker Tuncay, ben rahmetli Özal ile görüşmek için kaldım. NATO toplantısına 2 gün sonra gittim. Kalışım ifade ile alakalı değil, ifade vermedim. Bu hadise büyütülüyor biraz açıklamasını yapıyor. Peki İlker Tuncay Özal'la ne konuşmuştu? Bunun sebebi kongre öncesi meydana gelen bir gelişme. İddialara göre kongre öncesinde ANAP Genel Merkezi'ne Tuncay'a bir telefon geliyor. Bu telefonda kongrede Özal'a bir suikast yapılacağı bilgisi yer alıyor. Ancak bu telefon ihbarına rağmen kongrede güvenlik tedbirleri yok denecek kadar az. Tuncay bu konuda şu açıklamayı yapıyor. Güya daha önce genel merkeze telefon gelmiş. Özal'a suikast yapılacak diye bazı haberler alınmış. Biz de bunu kale almamışız, tedbirlerini almamışız. Onun ispatı yok, öyle deniyor. Kim kime demiş, nasıl demiş kimsenin haberi yok. Benim ismim verilerek söylendi. Ya İlker Tuncay'ı aramışlar, konutta Özal'la görüştüğünde sakın üzülme diye beni teskin etti. NATO'ya da üzüntümden gidemedim. İlker Tuncay, Faik Tarımcıoğlu'nun sözünü ettiği ANAP yetkilisinin kendisi olmadığını anlatırken, mümkün değil çünkü ben suikast sırasında sahnede Özal'ın biraz arkasındaydım diyor. Ondan sonra Özal kürsünün altında yatarken mikrofonu ben aldım. Sayın Başbakanımızın sağlık durumu iyidir, herhangi bir panik yapmayınız dedim. Teskin etmek maksadıyla o konuşmayı yaptım. Ondan sonra ortalık sakinleşti. Erkal Zenger de oradaydı. O da anons yaptı. Tam hatırlamıyorum. Ya ben ondan önce anons yaptım ya da ondan sonra. İlker Tuncay'a göre suikastçı Kartal Demirağ, Metin Emiroğlu ve Faik Tarımcıoğlu'nun sözünü ettikleri çelengi taşıyan 3 kişiden biri olarak salona girdi. Ben Tertip Komitesi'nin başıydım. Partinin basın ve propaganda başkanıydım. Kongrenin tanzimi bana ait ama tabii ki Ankara Emniyet Müdürü Mehmet Ağar'dı. İçişleri Bakanı Mustafa Kalemli'ydi. Onlar kendi aramalarını, taramalarını yapıyorlar. Normal bir güvenlik vardı. Arada sızmış oluyor tabii. Milletvekili yanından birkaç kişiyle geliyor, aranıyor, aranmıyor. Tam aranmıyor tabii.
O arada girmiş o arkadaş, yani suikastçı Kartal Demirağ. Sonradan öğrendiğimize göre bir çelenk götürme operasyonunun içine girmiş. Çelengi getiren görevli olarak girmiş. Elindeki tabanca da çakar çakmaz bir tabanca. Pek iyi bir tabanca değil yani. Nereden bulduysa bulmuş. O günkü şartlar altında yapılan incelemelerde bana iletilen budur. Biz de soruşturduk kongrenin düzenleyicisi olarak. Çelenkte 3 kişi girmiş. Bir çelengi 3 kişi taşırsa bunun bir tanesi suikastçıdır. O günkü şartlar altında başka birileri olsaydı belli olurdu. Zaten arkadaş ifadelerinde tek başına olduğunu her zaman söylemiş. İkinci bir isim yok. Ama gizli varsa bilemeyiz. Benim kanaatime göre bir kişiydi. Bu arkadaş yalnızdı. İlker Tuncay'ın ben ifade vermedim ve sorgulanmadım sözleri üzerine Özal suikastı soruşturması yapan dönemin Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcısı Nusret Demiral şöyle der. Soruşturmayı Ankara DGM'nin 4-5 savcısıyla birlikte yaptıklarını belirten Demiral, kongreyi düzenlemekle görevli komitedeki kişiler başta olmak üzere pek çok ANAP'lının ve salonda bulunan 12-13 civarında gazetecinin ifadesini aldıklarını belirtiyor. Ancak özel olarak sorgulanan üst düzey bir ANAP yetkilisi olup olmadığını hatırlamadığını söylüyor. Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi savcılarının soruşturmaya olaydan bir süre sonra el koydukları biliniyor. Ama ilk aşamada soruşturma birçok devlet birimince parçalı olarak yürütülmüş. Nitekim dönemin İçişleri Bakanı Mustafa Kalemli anılarında bu hususu şöyle belirtiyor. Ertesi günden itibaren bütün vesairemizi olayın aydınlatılması yönünde teksif ettik. Mehmet Ağar saldırganı konuşturacaklarından, onların tabiriyle çözeceklerinden emindi. Ama 2 ya da 3. gün ne olduysa oldu. Daha yasal gözaltı süresi dolmadan benim hatırladığım kadarıyla tahkikat DGM'ye geçti. Nusret Demiral ve ekibi olayı devraldılar. Bundan sonra da biz İçişleri Bakanı olarak takip edemez olduk. Kalemli salonun girişinde güvenliğin gevşetilmesini sert bir çıkışla kendisinden isteyen ANAP'lı yetkilinin ismini vermiyor. Bu anlatımlardan çıkan sonuç şu. İlker Tuncay eğer ifade vermek zorunda kaldıysa bu ifadenin hangi makama verildiği, yazılı mı sözlü mü olduğu net değil. Eğer o gün olaydan hemen sonra ankesörlü telefon konuşmasını yapıp şüpheli davranışlar sergileyen ANAP'lı İlker Tuncay değilse kim? Faik Tarımcıoğlu'nun o da gördü deyip tanık olarak gösterdiği ve halen meclis muhabiri olarak görev yapan Kemal Balcı, o gün kongreyi Milliyet Gazetesi muhabiri olarak izliyordu. Balcı aksiyonu şunları anlattı. Özal'ın konuşmasını yaptığı kürsünün solundan basına yer ayrılmıştı. Konuşma uzayınca salonun havasını almak için gazeteciler oradan ayrıldı. Döndüğümüzde başkaları oturmuştu. Biz de salonun ortasına indik. Birden kurşun yağmuru başladı. Panik havası. Silahlar susunca hızlı salonun bir adım dışındaki basın merkezine doğru koştum. Gazeteyi arayıp haber verecektim. Peşinden Mustafa Taşar koştu.
PKK yaptı, PKK'lılar diye bağırdığını duydum. Telefonumu Derya Sazak çıktı. Bu sözleri aktarınca kaynağımı sordu. Taşar olduğunu söyledim. Ancak ben konuşurken Taşar ben görmedim öyle söylediler. Benim adımı karıştırma diye bağırdı. 60 saniye içinde gelişti her şey. Şahit olduğum telefon olayı budur. Ankesörlü telefonla konuşan birisini hatırlamıyorum. Ancak Faik Tarımcıoğlu söylüyorsa doğru olabilir. Ankesörlü telefon bizim tarafta yoktu. Protokol ve diğer girişlerde vardı. Özal konuşurken içeri giren çelengin taşıyıcılarından birinin Demirağ olduğu, silahın da çelengin içinde içeri sokulduğu tezine ilave olarak gazeteci Balcı şu tezi de öne sürüyor. Güvenlik kontrolü sırasında beraberindeki kalabalığa zorluk çıkarılmasına sinirlenen bir milletvekilinin "Bunlar benim adamlarım" diye bağırdığı, Demirağ'ın o kalabalığa karışarak içeri girdiği anlaşıldı. Doğrusu olayın tam manasıyla aydınlatıldığını da söylenemez, diyor. Bu durumda acaba telefonda konuşan kişi dönemin ANAP Genel Sekreteri ve kongrenin baş sorumlusu Mustafa Taşar mıydı? Kongrede o gün güvenliğin gevşetilmesinde etkili olduğu eleştirilerine muhatap olan kişilerden biri Mustafa Taşar oldu. Taşar, İlker Tuncay ile birlikte kongrenin organizasyonundan en tepede olan kişiydi. Özal'ın salona gelişine yakın saatlerde kapıdaki yığılma üzerine partili arkadaşlarımız dediği kişilerin polise emir verdiğini belirtiyor. Ama emri veren ben değilim diyor. Taşar'a göre bu emri veren kişi İlker Tuncay. Kapıların güvenliğinden sorumlu kişi İlker Tuncay ve şu anda ismini hatırlayamadığım başka bir milletvekiliydi. İkisini koymuştuk oraya. Güvenliği sağlamakta görevli İlker Tuncay'dı. Kapıların açılmasından sorumlu olan da oydu. Dışarıda delegeler tek tek aranarak giriyor ya, İlker ve diğer arkadaş kapıda, tabi delegeler de bunları tanıyor. Artık kongrenin başlamasına yakın bu delegeler içeri giremiyor deyince böyle pozisyon çıkıyor. İçeride seçimde bu delegeleri bize oy vermez düşüncesiyle ve delegenin baskısına dayanamayıp polise kapıları açın demişler. Bunda da bir kasıt olduğunu zannetmiyorum. Tamamen delege ve seçimle alakalı bir şey. Taşar, ankesörlü telefonda konuşan kişinin kendisi olmadığını anlatırken ise şöyle konuşuyor. O kapıda değildim. Olaylar olduğunda gazeteci Canan Gedik'le beraber salonda sohbet ediyorduk. Salonun dışındaki oturma yerlerinin kapısında. Hatta olay olduğunda annemle babam da salondaydı. Onların yanına koştum. Babam yere yatmıştı. Taşar olaydan sonra gazetecilere PKK'nın işi dediğini ise doğruluyor. Öyle bir şey dediğimi hatırlıyorum. Devsol mu, PKK mı öyle bir şey dedim. Sonradan ülkü çıkınca Allah Allah diye şey ettim. Ama özellikle gazetecilerin yanına gidip de demiş değilim dedi. Mustafa Taşar, İlker Tuncay'ın suikast olayından sonra sorgulanıp sorgulanmadığı hakkında bir bilgisi bulunmadığını belirtiyor. Kapıda güvenlikten sorumlu olduklarına ve kapıyı açın dediklerine göre onlara bir şey sormuşlardır. Ama bilgim yok diyor Taşar. O günlerde yine kendi ismiyle birlikte gündeme gelen bir başka konuyu ise şöyle anlatıyor. Kartal Demirağ Afyon cezaevinden Çanakkale Kapalı Cezaevine nakledilmiş. O arada Alparslan'la Mustafa nakil için aracı olmuşlar diye bir iddia çıktı.
Onun da öyle olmadığı meydana çıktı. Çünkü cezaevi, polis ve gümrükçü nakillerine asla aracı olmamak gibi prensibim var. Alparslan da benim yardımcımdı. Ben genel sekreterdim. O genel sekreter yardımcısıydı. Ancak Taşar'ın bu sözlerine karşılık Faik Tarımcıoğlu, Kartal'ı açık cezaevine aldırtan kişi Pehlivanlı'ydı. Bu o günlerde ortaya çıkmıştı diyor. Kırıkkale Milletvekili Pehlivanlı 14 Nisan 1994 günü Kırıkkale'nin Keskin ilçesine uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. İlker Tuncay ve Mustafa Taşar'ın ortak özelliği 1991 yılında ANAP Genel Başkanı ve Başbakan olan Mesut Yılmaz döneminde hükümete girmeleri. İlker Tuncay Tarım ve Orman Bakanı, Mustafa Taşar Devlet Bakanı'ydı. Taşar sonraki yıllarda yine Yılmaz hükümetinde Çevre ve Turizm Bakanlığı da yaptı. ANAP'lı bakanlardan Halil Şıvgın, Özal'ın en yakındaki isimlerden biriydi. ANAP'ın kurucularından olan Şıvgın, kongrede güvenlik tedbirlerinin kaldırılması ile suikast olayı arasında ilişki olduğunu dile getirenlerden. Şıvgın, Aksiyon'a yaptığı açıklamalarda o gün kongre salonunda güvenlik açısından ihmalin tespit edildiğini belirtiyor. Sıkışıklık yaşandığı gerekçesiyle güvenlik tedbirleri 30-40 dakika kaldırılmış. İnsanlar kontrolden geçirilmeden içeri alınmış. Mesela büyükçe bir çelenk getirilmiş, hiç kontrol edilmemiş. Demirel'in böyle girdiği iddia edildi. O zaman bütün bu iddiaları parti içinde sorgulandı. Kongrenin güvenliğinden sorumlu arkadaşlara hata yaptıkları söylendi. Evet, İlker Tuncay ve Mustafa Taşar güvenliği sağlayamamışlardı. Bu kadar güvenlik önlemi niye alındı da kaldırıldı? Efendim, polis partileri eziyet etmiş. Oysa tedbir tedbirdir. Özal'ın suikast olayının çözüldüğüne inanan Şıvgın, olayın ihanet ile dalalet arasında bir çizgide geliştiği gibi çok çarpıcı bir imada bulunuyor. Basın rahat çalışsın diye salonun ortasına platform konulmuştu. Bezle de örtülmüştü. Suikastçı önce o örtülerin arkasına gizlenmeyi planlamış. Özal salona tur atıp kendisine ayrılan yere oturacakken o da 2 metre mesafeden ateş edecek. Ancak Özal zar zor tur atınca kendini kürsüye çıkartıp "Semra Hanım ameliyat geçirdi, bir daha inip çıkmasın, konuşmasını yapsın" dedi. Özal inmeyince plan değişti. 2 metrelik mesafe uzadı. Yine de adam iyi atış yaptı ama kurşun mikrofona çarpıp yön değiştirdi. Özal elinden yaralandı. Aslında Özal olayı çözdü kafasında. Ancak fazla üzerine gitmedi. ANAP'a yönelik bir operasyon söz konusuydu. İhanet ve dalalet arasındaki çizgiyi kendince yorumlamıştı. ANAP'lı bakanlardan Hasan Celal Güzel ise Özal'ın kardeşi Korkut Özal'ın suikast konusunda bildiklerini açıklamasını istiyor. Dönemin Ankara Emniyet Müdürü Mehmet Ağar suçlanınca sıkı güvenlik uyguladık, herkesi arıyorduk. DG dışında kimseyi içeri almıyorduk. Ancak ANAP'lı bazı yöneticiler milletin dışarıda kaldığını ve herkesin içeri alınmasını istediğini söyledi. Sadece Kartal Demirel'i değil, herkesi Mustafa Taşar içeri aldırdı. Böyle olunca polis hakimiyeti kaybetti. Salonun içi o gün lüzumsuz adamlarla doluydu. Seyyar satıcılar bile vardı. Bu bilinçli mi yapılmıştı? Şimdi koskoca emniyeti ve kongre güvenliğinden sorumlu partileri suçlayamam. Bunu söyleyecek delil sahibi değilim. Suikastin perde gerisiyle ilgili olarak Özal bana, teşhis edebiliyorum ama karıştırmaya lüzum yok demişti.
Yalnız ideolojik bir terör örgütünün işi olmadığını, menfaatine dokunanların ya da büyük ekonomik menfaat peşinde koşanların olduğunu düşünüyordu. Korkut Özal'a açıkladığı söyleniyor. Hala niye saklandığını anlamış değilim. Benim abime yapılmış olsa hukuki yollarla canını okumak için elimden geleni yapardım, diyor. Korkut Özal, ağabeyi Turgut Özal'ın ölümünden önce suikast olayının arkasındaki isimlerden birini kendisine açıkladığını belirtiyor. Nitekim konuyla ilgili olarak Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcısı Cevdet Volkan'ın 1998 yılında ifade verdi. Bir süre sonra Milliyet Gazetesi Korkut Özal'ın bu ifadesini ele geçirdi. 24 Haziran 1998 tarihinde yayınladı. Habere göre Özal'ın DGM'ye verdiği isim, Hürriyet Gazetesi'nin eski sahibi Erol Simavi'ydi. Simavi haricinde o dönemde ANAP'ta politika yapan Kaya Erdem de örtülü suçlamaların hedefi oldu. Özal gitseydi yerine o gelecekti iddialarına karşılık Erdem, o tarihte benim Özal'ın yerine genel başkan ve başbakan olma şansım yoktu diyerek bu suçlamaları kesin bir dille reddetti. Yine suikast olayı ile dolaylı olarak ilişkilendirmeye çalışılan kişilerden biri emekli Orgeneral Sabri 25oğlu oldu. 25oğlu bu iddialara Özal beni tutan biriydi. Ona karşı olmam söz konusu değildi. Bu iddialar deli saçması diye cevap verir.